Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Palamut Adam. Bugün sizlerle birlikte Fikri Kereviz animasyonları izleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Başlatıyorum. Başlattım.
Çıkarmasana.
Dur bir dakika.
Abi şu suyu versene. Of, al. Oğlum nasıl içiyorsun o suyu lan?
Bu mahalleden gelen çocuklar,
Yav ses çıkarmasana.
mahalledeki çocuklar eve geliyor.
Allah Allah.
Aslında bakarsan o arabayla oraya gidemezsin.
Of, çok
Arabanın ön
Evet,
sıkıldım ya.
kapılarını yere indirirsin.
misafirlik vakası.
Gidelim artık.
Yoksa onlarda akıl mı var?
Hala konuşuyorlar ya.
Arabayla oraya
Evet, yani böyle olur zaten.
Neyse, babama sessizce söyleyeyim de bari.
Bak şimdi bunlar sessizce söyler. Yani biz sessizce söyleriz ama babalar öyle şey olur mu? Daha bir oturuyoruz lan şurada falan der.
Eve gidelim.
Maalesef.
Baba, baba.
Ha söyle.
Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Bak bu bile sessiz diyor, bağırıyor.
Eve gidelim, çok sıkıldım.
Ya tamam kalkacağız, bir dur. Allah Allah.
<laughs>
Bu abur cuburlar nerede ya? Heh, buldum. Ya buldum bulmasına da reyonun önünde biri var ya.
Aferin sana. Yine mi utanacaksın?
Of. En iyisi onun gitmesini bekleyeyim bari.
Ya.
O gidince bakarım. Şimdi yanına gidip duramam. Utanırım.
Allah senin.
O gidene kadar ben de başka bir şeye bakayım bari.
Ama bu fikri abarttı artık ya.
Ya oğlum yarım saat oldu, seçsen artık.
<laughs> Seçemiyor.
Karar veremiyorum.
Ben de veremiyorum öyle.
Oğlum sen beni deli mi edeceksin?
O baba yine ulti açtı.
Seçsene birini.
Herobrine'e dönüştü.
Hangisini alsam ya?
Hangisini alsam ya?
Bak vallahi seni bırakır giderim ha. Al hadi birini.
<laughs> Üstüne çıkmış.
Of, çok kararsızım.
Of, ne kadar
Bu arada onların hepsinden bir favori vardır. Her zaman o alınır yani. Başka yapacak bir şey yok çünkü. Favoriler alınır. Devam neyse.
sıcak oldu ya. Yandım resmen.
Evet, burası da sıcak.
Dur bari şu camı açayım.
Hop, girdim ki. Şimdi biraz etrafta dolaşayım da vakit geçsin iyice. Gece görüşürüz.
Hayır.
Oh, bugün de iyi doyduk ya.
Ho! İyi haşlamış.
Baksana karnım şişti resmen.
Helal olsun.
<laughs>
Oo, kavurma da ne tatlı olmuş ha. İyi doyduk iyi.
Afiyet olsun baba.
Afiyet olsun. Yapma. Yapma yapma yapma. Yapma, tiksiniyorum, yapma. Yapma. Yapma.
Abi ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum, ne oldu?
Çok sıkıldım ya.
Git televizyon falan izle, ne yapayım?
Bilgisayar isteyecek.
Allah Allah.
Evet.
Ya biraz kalk da ben oynayayım ya.
Pardon.
Sen çok oturdun.
Ya git başımdan.
Sadece senin bilgisayarın mı o ya? Kalksana.
Benim lan, kalkmıyorum.
<laughs> Ya anne ya.
Dur dur ağlama.
Anne.
Hayır ha, eyvah eyvah.
Aa, bu sefer Fikri yaptılar aşı.
Ne yapıyorsun la?
Şekeri suya batırıyorum.
Neden?
Çünkü böyle tadı çok daha güzel oluyor.
Evet, güzel oluyor bu arada.
Nasıl yani?
Bak şimdi.
Ses efektlerine bayıldım.
Hmm. Hmm, hmm. Allah Allah. Dur deneyeyim. Oha!
Oğlum bak, o tablet eskidi diye artık gittim sana en yeni çıkan tablet aldım.
Yuh.
Hadi bakalım güle güle kullan.
Oha, inanamıyorum. Baba çok sağ ol ya.
iPad Pro.
Hı? Ya rüya mıydı?
Aa, aga be ya.
<laughs>
Ben de bir kere rüyamda şey görmüştüm. Ee, A V M'ye gitmişiz. Apple Watch, bütün Apple ürünlerini almıştık. En son kasaya geldik, ödedik. Ee, rüya bitti. Annem okul için uyandırdı. O günden beri çok üzülüyorum. Hmm. Bu arada şey, şu bir tane böyle bar var. Sadece bende gözükür mü bilmiyorum ama eğer sizde gözüküyorsa, rahatsız ederse yani ya, kusura bakmayın. O B S kullanamıyorum. Yani ses karışıyor. O yüzden farklı bir program deniyorum. Yani eğer rahatsız ediyorsa sizi, yani özür dilerim. Devam.
Heh, geldin mi?
Eyvah.
Ver bakayım karneni bir.
Hayır hayır hayır. Karne.
Ne oldu? Karnen kötü değil mi?
<laughs> Çok iyi.
Of.
Çok iyi.
Bugün de hiç yataktan çıkasım yok ya. on saat uyumuşum, hala uykum var. Çok yorgun hissediyorum, çok.
Tamam.
He tamam tamam. Yok yok sen zahmet etme, ben şimdi Fikri'yi gönderirim. He yok yok ben şimdi Fikri'yi göndereceğim. Tamam tamam hadi kapat. Oğlum amcanlara git, köyden domatesle biber göndermişler. Onları al gel hadi kalk.
Baba, karpuz alalım mı?
Tipe bak.
Bak hem de çok ucuzmuş. on beş lira. İki tane alalım bence.
O burayı solu yanlış anlamış.
Oğlum o karpuzun tanesi on beş lira değil, kilosu on beş lira.
Ha? Nasıl yani?
Yani diyelim ki aldığımız karpuz on kilo çıktı. on beş çarpı on eşittir yüz elli lira. Bir de sen iki tane almak istiyorsun, eder sana üç yüz lira.
Yuh!
Kendime portakal keseceğim, istiyor musun?
Olur ama ben kesmek istiyorum.
Ya elini falan kesersin, başımıza iş çıkarma şimdi.
Ya bir şey olmaz.
Ah, kesin bir şey olacak.
Versen.
Eline eline bir şey olacak. Aa. Gözüne kaçtı portakal suyu.
Hı? Ya ne yapıyorsun?
Ne var ya?
Ne yaptı lan, üstünden geçti.
Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç.
Ne diyorsun oğlum?
Ya bir daha geç üstümden.
Ya ne geçeceğim ya?
Ya bir daha geç ya. <laughs> Anne. Anne.
Eyvah.
Ya şuna bak ya. Yine her yerimi sinek sokmuş. Hı?
Oha, kolumu ne ara soktu ya? Sabah yoktu bu.
Beni de soktular.
Of, neyse. Dur bari şunu yapayım.
Yap.
Çekirdeğe başlayınca da duramıyor insan ya.
Evet.
Hmm.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Aa, acı çekirdek.
Oğlum şekilden şekile girdin, ne oldu?
Acı çekirdek geldi.
Aa, ağzıma çürük çekirdek geldi.
Çürük çekirdek. Aa.
Lan yanlışlıkla Ahmet'e yazdım ya.
Ama ağız tadı kaçırıyor, evet.
Of neyse sileyim bari.
E, sil. Ama
Kanka ne oldu? Ne yazdın? Bir şey yok kanka, yanlışlıkla yazdım.
Ne yazdın, ne yazdın?
ya of.
Of şu mesajı silince karşı taraf
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.